En çok yaptığımız hata, hacısı da hocası da vatandaşı da hepsi, hepimiz bu hatayı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yarın falanca yere gideceğim. Yarın falanca şeyi alacağım. Yarın şunu yapacağım. Yarın bunu yapacağım diyoruz hep. E Allah neresinde bu işin? Hiçbir yerinde. Ama ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki kesinlikle yarın şu işi yapacağım deme. E ne diyelim? Ancak İnşallah diyerek söyleyin. İnşallah yarın şu işi yapacağım. İnşallah yarın şuraya gideceğim. Kim söyledi sana? Nereden biliyorsun yarına çıkacağını? Allah'ımız da buyuruyor ki sakın ben bu işi yarın yapacağım deme. İnşallah deyin. Ama tabii siz inşallah'ı da doğru söylemiyorsunuz. İnşallah diyorsunuz. İnşallah. İnşallah diye bir şey yok. Maşallah diye bir şey yok. Maşallah. Müslümanın sözüne bile Allah karışıyor. Öğretiyor. Yarın bir şey yapacağım demek. İnşallah ne demek? Allah dilerse demek. Güzel bir şey başına geldi ya da güzel bir şey gördün, başına hayırlı bir iş geldi. Ne diyeceksin? Maşallah. Maşallah değil, maşallah da değil. Maşallah ne demek? Maşallah. Allah dilediği için böyle oldu. Hayret edici bir şey görünce ne diyeceksin? Subhanallah. Hayret edeceksin, diyeceksin ya Rabbi sen her türlü eksiklikten münezzehsin. Ama Müslümanlar ne diyor? Wow, yuh be, oha. Çocuklarımız da öyle yapıyor. Kimisi daha ileri gidiyor, çüş diyor, oh be diyor. Hani bu oha çüş falan kibarı kaldı artık sokakta. Anlaşıldı mı? Söylemlerimize dikkat edeceğiz. Müslümanca yaşarken Müslümanca konuşacağız. Gavurca değil.